Böyle değildi Müslüman tavrı, tefrika ile hep parçalandı. Halbuki hala kitabımı
Hainleri boğmalı, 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 hainleri boğmalı. Liderimiz karşımızda Kızıldeniz, emrederse gemi yapar aşarız.
Rahatı terk eyledik, hüzünlü ve dertliyiz. Küfre karşı şiddetli, mümine şefkatliyiz.
Küfre karşı şiddetli, mümine şefkatliyiz. Elimizde rehberimiz, Hakka bağlı kalplerimiz, ümmet olma özlemiyle yaşarız. Başımızda liderimiz, bağlılıktır her halimiz, emrederse dağı deler aşarız. Önümüzde liderimiz, karşımızda Kızıldeniz, emrederse gemi yapar aşarız.
İstanbul'dan Ağrı'ya varsa hizmet gideriz. Hocamıza gönülden biz itaat ederiz.
Hocamıza gönülden biz itaat.
Konferanslarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz. Muhterem hocam, buyurun efendim.
Tekbir! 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 Tekbir!